بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, Rahman ve Rahim olana, münezzeh olana ve o yüce Allah'ın selamı tertemiz, masum peygamberine ve onun tertemiz ehli beytine. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Esselamu aleyküm aziz dostlar. Geçen derslerimizde sıfatı zati ve sıfatı fiili hakkında konuşmuştuk. Üç tane temel sıfatı sıfatı zati olarak açıklamıştık. Neydi bunlar? Hayat, kudret ve ilim. Daha sonraki dersimizde sıfatı fiili üzerinde durmuştuk. İki tane, iki tane temel sıfatı fiiliyi açıklamaya çalışmıştık. Diğer bütün sıfatı fiilileri bu iki temel sıfat üzerinden ele aldığımızda daha anlaşılır olacağını ifade etmiştik. Bunlar neydi? İrade ve kudret. Derslerimizin başında ifade etmiştik ki sıfatlarını birkaç açıdan ele alabiliriz. Bunlardan birisi Allah-u Teala'nın sıfatlarını sıfatı subuti ve sıfatı selbi olarak ikiye ayırabileceğimizdi. Bunun bir diğer adı celal ve cemal sıfatlarıydı. Temel sıfatı selbiyi açıklamaya çalışacağız. Böylelikle konunun daha anlaşılır bir düzeye gelmesini hedeflemekteyiz. Sıfat-ı selbideki, yani daha doğrusu daha geniş anlamda sıfat-ı hakdesi ilahiyi açıklarken temel perspektifimiz neydi? Bunu hatırlamakta fayda var. Biz Allahu Teala'yı teşbih ederek tavsif etmeyi doğru bulmuyoruz ve mutlak tenzihi ki sonuç olarak hiçbir şekilde Allahu Teala hakkında konuşmamayı doğurmaktadır bu mutlak tenzih. Bunu da doğru bulmuyoruz. Sözümüz neydi? Teşbih etmeden Yaratılanların mahiyet özelliklerinden tenzih etmek. Allahu Teala'yı vasfederken bu barede, bu alanda böyle bir bakış açısına sahiptik. Şimdi sıfat-ı selbi konusu konumuzun ikinci kısmıdır. Ki birinci kısmıyla da ilişkilidir. Tenzih, teşbih. Tenzih konusunda birkaç temel unsur vardır. Ki bunları ifade edecek olursaksa diğer tenzih unsurları, vasıfları kendi kendine açıklığa kavuşur. Yani biz gerekli genel kültüre, genel bilgiye bir konuda sahipsek, konu hakkındaki ayrıntıları anlama şansımız da yükselir ve kavrama şansımız da yükselir. Bu bağlamda Allahu Teala'nın selbi sıfatlarının ilki Allahu Teala'nın haktesi ilahinin mürekkep, yani birleşik bir varlık olmadığıdır. Bir bütün olmadığıdır, parçalardan oluşan, eczalardan oluşan bir varlık olmadığıdır. Allah-u Teala'nın künhünün basit olduğudur. Şu anlamda basit, sadedir. Hiçbir bölünme, parçalanma onun zatında mümkün değildir. Zatı hiçbir parçaların bir araya gelmesinden meydana gelmemiştir. Peki, aklani olarak bunun nedenini konuşacak olursak neyle karşılaşırız? Aklani olarak eğer Zat-ı Hak'tesi ilahiyi böyle bir sıfatından selbetmezsek sorunumuz şu olur. Eğer Allahu Teala parçalardan oluşmuşsa Allahu Teala'nın bu parçalara ihtiyacı vardır. Oysa ki Allahu Teala ganidir, samettir. Diğer taraftan eğer Allahu Teala parçalardan oluşmuşsa bu parçalar Allahu Teala için illettir ve Allahu, Allahu Teala me'luldur. Allahu Teala oluşturulmuş olandır. Muhaddistir, muhdestir. Halbuki Allahu Teala yaratandır.
Eğer Allahu Teala bu parçalardan oluşmuşsa, yani Allahu Teala'nın zatını bir parçalar bütünü olarak görecek olursak, belirli sıfatların bir araya gelmesi gibi bazı kelam ekoller böyle düşünür. Karşılaşacağımız bir diğer sorun, Allahu Teala'yı oluşturan bu parçalar ya vacibül vücuttur ya mümkünül vücuttur. Yani imkan dahilinde varlıklardır ya da varlığı zaruri varlıklardır. Eğer zaruri varlıklarsa Allahu Teala'dan başka varlıkları kabul etmiş olacağız. Allahu Teala'nın vahdaniyetini inkar etmiş olacağız. Eğer imkan dahilinde varlıklar olarak görecek olursaksa Allahu Teala yarattığına muhtaçtır. Öteki taraftan bu var olmadan da var olamayacağı için bu bir çelişkidir. Yani o imkan dahilindeki varlık var olmadan Allahu Teala mı var olamaz? Ve imkan dahilindeki varlığı yaratan da Allahu Teala'nın kendisidir. Bu bir çelişkidir. Yani Allahu Teala parçalardan sıfatların bir araya gelmesine oluşmuş bir varlık değildir. Böyle bir sıfatı tenzih ederiz Allahu Teala'dan. Subhanallah. Münezzehtir Allah böyle bir şeyde. İkinci bir konu, Allahu Teala'nın cisminin olmadığı konusudur. Bu kelami ekollerde tartışmaya yol açmış bir konudur. Temel olarak Allahu Teala'nın neden cisim olmadığını konuşacak olursak, ilk önce cismin tarifini yapmak zorunda kalırız. Cisim nedir? Terminolojik olarak cisim, eni, boyu ve genişliği olan bir varlıktır. Yani her varlık eni, boyu ve genişliği genişliğe sahipse bu varlık cismi olan bir varlıktır.
Ya ya Allah, ya ya Allah, ya Rab.
Cismin tarifi buysa, eğer Allahu Teala'yı cisim olarak kabul edecek olursak, Allahu Teala'nın bir mekana da ihtiyacı olacaktır. Çünkü cismin mekana ihtiyacı vardır. Cisim bir zamanda karar kılınmıştır. Allahu Teala'nın zamana ihtiyacı vardır. Oysa ki Allahu Teala samettir. Hiçbir şekilde cisme ihtiyacı yoktur.
Biz bu konuyu akli olarak konuşmak istesek üç tane temel noktaya değinmemiz gerekir. Genişliği, boyu ve uzunluğu olan varlıksa eğer Allahu Teala maddi bir varlıktır. Oysa ki Allahu Teala maddi bir varlık değildir. Maddi varlık demek maddeden yaratılmış varlıktır demektir. Allahu Teala bir şeyden yaratılmamıştır, bir şeyden oluşmamıştır. Diğer bir konuya değinecek olursaksa Allahu Teala cisim olarak farz etmemiz durumunda Allahu Teala'nın sahip olduğu genişlik, uzunluk ve en bir hakikattır. Ve bu hakikatler Allahu Teala'yı oluşturan hakikatlerdir. Yani biz Allahu Teala'yı tasavvur etmek istediğimizde o bize gerekli olan marifet ölçüsünde, mutlak bir şekilde değil. Bunu unutmayalım. Biz o genişliği, uzunluğu ve eni de tasavvur etmek zorunda kalırız. Bunları bir hakikat olarak kabul etmek zorunda kalırız. Böylece bunlar vacibul vücut konumuna erişir. Az önceki aktardığım gibi ya bunlar vardır, yani vacibul vücuttur, Allah'la birliktedir, Allah'tan başka bir hakikate kail oluruz, vahdaniyetini inkar ederiz. Ya da Allahu Teala bunları icat etmiştir deriz, yaratmıştır deriz. Allahu Teala kendi yaratığına muhtaçtır demiş oluruz bu şekilde. Diğer türlü de bir çelişki oluştururuz. Allah var olması için genişliğe, boyuta, genişliğe, ene ve uzunluğa ihtiyaç duymaktadır. Ve bunları da yaratan kendisidir. Var olmak için yarattığına ihtiyacı vardır. Ki bu bir çelişkidir. Bu konuyu Kur'an'da ve hadiste ele almaya kalkarsak ne olur? Bizim Kur'an-ı Kerim'de kullandığımız temel bir ayet vardır. Leyse ke kemislihu şey. Allahu Teala'nın hiçbir misli, benzeri yoktur. Cisim olma hasebiyle Allahu Teala maddi varlıklara benzemiş olur. Oysa ki Kur'an açık bir şekilde bize buyuruyor ki Allah'ın bir benzeri yoktur.
Bakın bu temel yargıyı doğru bir şekilde idrak edecek olursak karşılaşacağımız şüpheler kendi kendine bertaraf olur. Biz her türlü mahiyetten, her türlü yaratılan vasıftan tenzih ederiz Allah-u Teala'yı. Allah-u Teala mutlak kemal sahibidir. Eğer biz masum imamların, ki bunu her zaman vurguluyorum, Allah-u Teala bizlere onlara başvurmamızı emretmişti. Zikir ehline sorun demişti. Zikir ehli Allahu Teala'nın temiz kıldığı insanlardı. Tertemiz kıldığı insanlardı. Yani ehli beytiydi. İmam Rıza aleyhisselam'dan böyle bir soru soruluyor. Diyor ki, ey imam, Allahu Teala'nın cismi ve sureti hakkında ne söylersiniz? Masum imam şöyle buyuruyor. Subhane men leyse kemislihi şey la cismun ve la suretun. Münezzehtir o kimse ki misli yoktur. Bakın, o temel yargıya dayanarak yargı üretiyor. Ve o misli olmayanın, benzeri olmayanın cismi de yoktur, sureti de yoktur. Bakın, Kur'an temel yargıyı ifade ettiği zaman diğer o gelişmeler, ayrıntılar bu yargının düzleminde anlam bulmalıdır. Temel yargı nedir? Bir benzeri yoktur. Bakın Masum İmam'ın yaptığını, bu benzeri olmayan varlığın cismi olamaz. Cisim bir benzerliktir, cisim sahibi olmak. Sureti olamaz. Suret sahibi olmak bir benzerliktir. Ve biz bunu tenzih ediyoruz Allah-u Teala'dan. Bakın ne yaptık? Sıfatı selbiyi konuşacağız dedik. Sıfatı selbi neydi? Allahu Teala'nın münezzeh olduğu sıfattı. Yani Allahu Teala'nın sahip olması durumunda eksikliğe, kusura sahip olacağı bir sıfattı. Eğer biz bu sıfatı Allahu Teala için düşünecek olursak Allahu Teala'nın hakikatine bir eksiklik icat etmiş oluruz. Bir kusur icat etmiş oluruz. Allahu Teala böyle bir eksiklikten münezzehtir.
Bu bağlamda Allah-u Teala'nın parçalardan oluşmadığını, zira eğer parçalardan olursa parçalara ihtiyacı olacağını, bu parçalar her türlü unsur olabilir, fark etmez. Bu ihtiyaç doğurur. Allah-u Teala'nın samet olduğunu, doğal olarak böyle bir hakikatin söz konusu olamayacağını ifade ettik. Allah-u Teala'nın cisim olduğu konusunda akli olarak söylem neydi? Genişlik, uzunluk ve en cismin gerekliliğidir, tarifindedir. Allah-u Teala için böyle bir şey tasavvur etmek, Allah-u Teala'yı cisimleştirmektir. Allah-u Teala'yı cisimleştirmek, mislini kabul etmektir. Bir benzerlik kabul etmektir. Yaratılanla yaratan arasındaki böyle bir şey mümkün değildir. Konuyu uzatmak istemiyorum. İki temel unsuru ele aldık. Onun parçalardan oluşmadığı ve cisme sahip olmadığı. İnşallah bu düzlemde bir dahaki derste konunun diğer temel olgularını ele alacağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.